Olması dileğim. Ama çok şey var bilmediğim.
Ne konuşuyoruz ki hala tiki tutmuş bir fahişeyi. Götünü verdi gibi şansı da sikildi, tartışma neyin ne ki?
Ahlaksız hayatına değmez hiçbir dava. Unuttunuz mu cehennem baki? Bir tane hayat var, geleceğiz bir ay sonra. Sabırsızlanıyorum.
Adem?
İmha etmeye geliyorum.
Ne diyorsun, doğru mu anladım? Ruhlarımı yok ediyorsun. Haberin yok.
Aman!
Bakla ağzından çıktı.
Ne var sanki?
Sera lütfen bilmiyordum de.
Büyüğünüm ben, yükleri üstlenen.
Hayır.
Dinlemelisin, zorlanarak karar verdim. Gerekli kararı verirken acıyı istemedim çekmeni.
Bir de örnek almıştım seni. Lütfunla yoktur ihtiyacım, aciz bir çocuk değilim. Erdem lafların kurmaca mı bahsettiğin ahla uymam. Saflığımdan inandım şey mi? Bunu diyorum sürekli. Cehennem bak ise cennet tamamen yalan.
Emily.
İstediğini yapıp melekler gökte kalan. Çelişen tavırlarla güvenmem kurallara, acı çektirmek için tekrar öldürüyorsan. Güvenme meleklere dendi.
O mu dedi?
Bilirsin.
Gidelim.
Hayır.
Çok yaklaştık baksana. Başladı kavga bak gırtlak gırtlağa.
Kendini yüce zannetme. Sevgilinin yalancı olduğunu hiç düşündün mü?
Hayır Adem lütfen.
Neden tırstın ki? Melek olduğunu neden saklıyorsun?